Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim ama sizlere bir şey danışmak istiyorum. Can dostlarım, öncelikle kelimeleri konuşmakta zorlanıyorum. Ağzımda böyle ufacık yaralar çıkmış. Yara demeyeyim de kızarıklıklar var, su toplaması gibi. Konuşurken canım yandığı için kelimeleri çok baskılayamıyorum. Öncelikle özür diliyorum. Ama ağız yarası için, ağız kızarıklığı için, ağız içi önerileriniz varsa yorumları sabitlerseniz denenmiş olmasını çok istiyorum. Denediğiniz, memnun kaldığınız ağızla ilgili bilgiler varsa benimle paylaşırsanız çok teşekkür ederim. En büyük nimet her zaman olduğu gibi sağlık diyoruz. Sağlık olsun, gerisi her şey hallolur diyorum. Güzel bir bakım olsun diyorum. Niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim olsun. Sizlerle harf seçmeden önce özel danışmanlıklar, bireysel danışmanlıklar hakkında bilgi vermek istiyorum. 0538 312 1877 WhatsApp numarasından yazarak özel danışmanlıklar, özel çalışmalar hakkında bilgi alabilirsiniz. Güzel bir bakım, güzel bir kahve yorumu için şimdi niyetinizi niyetim, dileğinizi dileğim bilerek pozitif enerjilerinizi bekliyorum. Hadi bakalım, siz niyetlerinizi, dileklerinizi söylerken ben sizin için harf seçmek istiyorum. Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı, Bursa'nın B'si, Konya'nın K'si, Hatay'ın H'si, Edirne'nin E'si, Trabzon'un T'si, Niğde'nin N'si diyorum. Niyetlerini, dileklerini söylediysen bakalım bugünkü, bu akşamki enerjiler neyi gösteriyor? Ben şöyle senin fincanının içinde göstermek istiyorum. Sen de niyetlerini, dileklerini tut ve bakıma başlayabiliriz. Canım benim, İlk yansıyan kendine bir hedef belirlemişsin. Aslında bu hedef için çok da uğraşmışsın ve hala da olması için uğraşıyorsun. Yani buna ulaşmak için uğraşıyorsun. Ama senin bu isteğin, senin bu niyetin, senin bu dileğin sadece çalışmakla değil. Yani çalışman çok önemli ama sadece çalışmakla olacak bir şey değil. Biraz da zaman lazım, bilgin olsun. Bu hedefin olması için bu zamanın olmasını da beklemen, zamanının doğru zamanının gelmesini de beklemen gerekiyor. Sabırlı ol, hem çalış hem sabrını koru. Mutlaka ödülünü alacaksın. İster aşkta olsun, ister sağlıkta olsun, mutlaka ödülünü alacaksın can dostum. Canım, çok hayırlı bir insan var etrafında ve alacağın bir haber, sana vereceği bir haberle beraber öyle bir dönem başlayacak ki adeta bulutların üzerinde gezeceksin. Öyle o kadar çok mutlu olacaksın ki, öyle güzel bir döneme geçiş yapacaksın ki adeta ayakların yerden kesilecek. Bu hayırlı insan, bu senin için haber verecek olan kişinin isminde, soy isminde Samsun'un S'si, Şanlıurfa'nın Ş'si, Ordu'nun O'su, Ömer'in Ö'sü olabilir. Dikkat et. Bu kişinin vereceği haber kısa zaman içinde rahatlığı, huzuru hem sana hem de ailene, hanene getirecek. Yapman gerekense bu hayatına girecek olan, var olan hayırlı kişiye dikkat etmen. Endişelerin çıkmış, yani endişe ettiğin bazı konular var. Öncelikle bu konulara çok fazla tepki vermezsen, biraz oluruna bırakırsan kısa zaman içinde kurtulup feraha çıkacağını söyleyebilirim.
Hayatında sakinlik, hayatında rahat bir yaşam, huzurun geleceğini söylüyor benim telvelerim. Özellikle hane içerisinde yaşanan gerilimler varsa yerini huzura, mutluluğa bırakacak. Yani son bulacak. <clears throat> Aklında birisi mi var senin? Böyle düşüncelerini kaplayan esmer biri çıkmış falında. Aklında, fikrinde hep o kişi var. Eğer böyle birisi yoksa aklında, hazırlıklı ol. Ne olduğunu anlamadan seni bulacak böyle birisi. Ama eğer ki böyle birisi varsa aklında, düşüncelerinde ismini söylemek istemiyorsan isminden harfleri yorumlara sabitle. Bu kişiye ne olmuş diyorsan ne olduğunu anlamadan seni bulacak. Varsa böyle bir kişi de aranızdaki engeller, var olan engeller kalkacak. Bir araya gelmek konusunda sıkıntılarınız var. Ancak düşündüğünden daha da güzel bir dönem başlayacak. Ve bu aşk ve bu beklenti ve bu istek hayatını kuşatacak. Yapman gereken yorumlara bu kişiyi adını, soyadını ya da ismindeki harfleri yazmak ya da aldım kabul ettim yeni kişiyi demen. Elinde sahip olduğun bir para varsa, az da olsa çok da olsa elindeki maddiyatın özellikle değerini bil. Çünkü önümüzdeki günlerde eline geçecek bazı imkanlar ve bu imkanlarla beraber var olan paranın, var olan birikiminin büyüdüğünü söyleyebilirim. Sana güven verecek paranın olması, sana güven verecek maddiyatının artması.
Maddiyatının artması, paranın olması, yani maddi kazancının artması, maddi kazancının yanında maneviyatla da ilgili değişiklikler olacak. Maneviyatla ilgili oluşacak netlikler olacak. Gücüne güç katacaksın. Gücüne güç katacağın bir dönem seni bekliyor. Karamsarsın. Karamsar ve kötü günlerden kurtulacaksın. İnşallah sıkıntı çektiğin durumlar kısa süreçte hayatından çıkacak ve bu olumsuzluklar bittikten sonra adeta hayatında bir devir kapanıp hayatında yeni bir sayfa, hatta yepyeni bir sayfa açılacak. Bu süreç senin için çok önemli çünkü büyük ve radikal değişimler yaşayacaksın. Geleceğin çok net şekilde ve geleceğinden çok emin olarak ilerleyeceğin günler var. Tabii alacağın bazı kararlarında. Bu kararlar hem yolunu aydınlatacak hem de seni dertten, tasadan, gamdan, kederden kurtaracak. Olmaz dediğin her şey yüzünü güldürecek bir detay olacak. Yapılan bazı hatalar var. Yapılan hatalar düzelmedikçe bu durum vicdan azabına sebep olacak. Sen dikkatli ol. Hatayı yapan taraf sensen hatanı telafi et. Ama hata yapılan taraf sensen, sana hata yapıldıysa bil ki bu kişinin vicdan azabına sebep olacak. Ama bununla da ilgili bir takım gelişmeler yaşanacak.
Sana yapılan bir hata varsa özür, yeni başlangıç, hata telafisi yapılırsa çok dikkat et. Çünkü pişman olduğundan emin olmalısın. Aksi takdirde geçmişte yaşanmış şeyleri, yani olumsuz şeyleri yeniden yaşayabilirsiniz. Böyle yaşanan sıkıntılar seni tekrar üzebilir. Enerjini boş şeylere tüketme. Eğer ki bu insana güvenmiyorsan, bu insanın iyi niyetinden emin değilsen, bu kişiden uzak durmak senin için daha iyi, daha hayırlı olacaktır. Fakat uzak duramayacağın bir insansa mücadele etmeye devam etmelisin. Çok söylediklerime dikkat etmelisin. Bu detaya önem verip çok iyi düşünüp kararlar vermezsen her şey aynı şekilde hiçbir düzelme göstermeden yaşanıp tekrardan tekrardan sil baştan yaşanabilir. Çok daha fazlasın, kendinin farkında değilsin. Potansiyelin, gücün çok yüksek çıkmış. Ama sen kendi potansiyelinin farkında değilsin. Zaten amacına ulaşmak için yeterli çabayı göstersen elinden hiçbir şey kaçmayacak ama potansiyelinin farkında olmadığın için yeterli çabayı göstermiyorsun. Durmak için, beklemek için çok yanlış bir zaman. Eğer amacına ulaşmak istiyorsan çalışman gerekiyor. Bunu net olarak hayatına sokman gerekiyor. Ve sakın yolundan alıkoyma. Yani geri planda kalma, vazgeçme. Israrla o konunun üzerine git. Vazgeçtiğin anda denge bozulup istediğini alamayacaksın. Hem umudun kırılacak hem de her şeyi sil baştan yeni baştan yaşamak zorunda kalacaksın. Çünkü amacına ulaşmak istediğin yolda birden fazla önüne engel çıktığını, yani engellerin olduğunu ve bu engelleri aşabilmek için çalışman kadar yeteneklerini de geliştirmen gerektiğini söylüyor benim telvelerim.
Sadece yeteneklerin bunu kurtarmaz. Kendini oldukça geliştirip bunları aşmalısın. Ben denedim olmuyor. Ben denedim, başaramıyorum diyorsan bunları aşmak için ya kendini geliştireceksin ya da yardım isteyeceksin. Bazı şeyleri unutman, bazı şeyleri de yeniden öğrenmen gerekebilir. Özellikle karar verirken iyice düşün ve kusursuza yakın şekilde planlar yapmalısın. Çabalarını boşa harcama, titiz, düşünceli, dürüst davranman gerekiyor. Ayrıyeten maddi olarak sana gelen yardımlar, destekler var. Doğru ve yerinde kullanırsan güzel çözümler üreteceksin. Enerjini toplaman, gayretini sarf etmen çok çok önemli. Dikkatli ilerlemen ondan daha da önemli. Özellikle sinirlenmeden mücadele etmek senin için çok detaylı. Aklına tartışmalar, aklına zorluklar, engeller geliyor olabilir. Hak ettiğini almak istiyorsan, istediğin şeylere kavuşmak istiyorsan bazı şeylerin yoluna girmesi için sabrını da kullanmalısın. Sen mücadele etmedikçe istediğin yönde ilerleyemezsin. Özellikle sınırları aşarak, gayrette, çabada, sabırda her şeyin sınırını aşarak ulaşmaya çalışmalısın. Ama yaşadığın bir tatsızlık olmayacak. İnşallah her şey istediğin yönde, olumlu yönde değişiklik gösterecek. Alıngansın ve duyduğun haberlere, olan gelişmelere çok fazla tepki vermene sebep oluyor alınganlığın. Ufacık bir detay alsan, ufacık bir can sıkıcı haber alsan hemen şaşırıp oldukça üzülüyorsun.
Mümkün olduğunca bu duygunu, yani alınganlığını toparla, kontrol altında tutmaya gayret göster. Küçük olayları kafanda büyütmek bu durumunda seni ruh sağlığını etkilediği için hasta edip olumsuz etkiliyor. Hatta bu konuda bir süre tedavi alman gerekebilir. Hatta bu konuda bir süre yatakta kalman bile gerekebilir. Çünkü ruh sağlığın çok fazla bozulduğunu, özellikle hastalık konusunda tetiklendiğini, hasta oldum bile abla diyorsan, iyice dinlenmeden, iyileşmeden yatağından çıkma derim. Sosyal hayatında neler olup bitiyor? Özel hayatında neler olup bitiyor? Bunlara tek tek dikkatlice sır gibi topla. Çünkü çok özelini göstermen, çok güzelini göstermen, kendisi yapamayan insanları kıskandırabilir. Canım benim, yıldızının konumu nedeniyle duyduğum bu laflar, bu sözler sana sıkıntı yaratabilir. Ama söylediklerime dikkat edersen hiçbir sıkıntı yaşamadığın gibi maddi olarak da bereketli olacak günler seni bekliyor. Eğer bekarsan karşına çıkacak evlenme teklifine dikkat et. Evliysen çocuğun evlenmek istiyorsa ya da hayatında evlenmek isteyen bir kişi varsa ilk kişiye dikkat et. Biraz yanlış seçim yapmak üzere olduğu görüntülüyor. Dikkat etmelisin. Yani ilk kişi hayırsız olabilir diyor. Dikkat etmelisin. Ama yakın zamanda haneden bir evlilik söz konusu. Hane biraz üzülecek ama inşallah kişinin gittiği sorunsuz, sıkıntısız bir evlilik olacak. Hiç üzülmeyin, Allah hayırlısını versin diye dua edin derim. Bu kişi sensen de hanede bir kişi evlilik yapacaksa da hakkında hayırlısı olsun deyin. Her şeyin hayırlısını isteyin. Doğru seçimler, doğru kararlar olsun inşallah. Her şeyin en güzeli senin olsun. Hakkında hayırlısı seni bulsun. Yeniden dediğimiz, tekrardan dediğimiz süreçse Gece bakımımız yani 23.00'da olsun. Bu süreçte kendinize iyi bakın, hoşça kalın.